Wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's
Ve evet kankalar, herkese çok çok selamlar. Evet, Hamster Kombat Telegram oyunu malum üç ayda iki yüz elli milyondan fazla kullanıcıya ulaştı. Gerçi airdrop tarafında oyuncularına dağıttığı rakamlarla onları memnun etmeyerek aslında asrın hatasını yaptı bana sorarsan. Çünkü senin Binance'e böyle elini kolunu sallaya sallaya girmen oyuncuların sayesinde, bak bu cümlem yüzde doksan dokuz değil yüzde yüz abi, tamam mı? Çünkü onlarca yüzlerce oyun var. Yani bu gözle bakmak lazım. Neyse, yenilerini aramaya devam ediyoruz. Bugünse, bugün konuşmak istediğimse henüz pek popüler olmasa da Telegram istatistiklerine göre aylık dört buçuk milyona yakın aktif kullanıcıya ulaşan Duck Master Telegram oyunu. Linklerini açıklama kısmına koyarım. Tıklayıp göz atabilirsin. Ancak para yatırmak gibi bir olay yok. Para yatırmadan sıfır, hiçbir para yatırmadan sadece zaman vererek oynamamız gereken bir oyun. Altını çiziyorum. Zaten öyle bir para yatırma olayı yok. Olmasın da zaten. Adettendir, bunları söyleyelim. Anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Her zaman kendi araştırmanı yap. Ondan sonra oyna, al, sat, tut, artık ne yapıyorsan. Şimdi kankalar başlıyoruz. Başlarken tabii ki de kanala abone ol, desteğini göster, like tuşuna bas ve yorumlarını yaz. Aşağıda konuşalım, tartışalım kankalar. Evet, şimdi aslında oyun şimdi ekranda görüyorsun, birazdan açacağım. Mobilde oynanabiliyor sadece. Wall Street Trader'ı gibi ilerleyerek oyunda bir ördeği taksi şoföründen alıyorsun. Adım adım hedge, işte Wall Street'te böyle hedge fon yöneticisine dönüştürüyorsun. Hamster Kombat esintileri var tabii ki. Hamster Kombat'ta ne vardı kanka? Orada bir hamster'ı alıyorsun, işte bir borsanın yöneticisi oluyor, C E O'su oluyor falan, kripto borsasının. Tıklıyorsun işte CoinMarketCap'te listele. Tıklıyorsun işte K Y C prosedürlerine uy gibi şeyler var. Tıklıyorsun oluyor. Dolayısıyla herkesin oynayabildiği bir şey. Yani ekstra bir ability, bir yetenek falan gerektirmiyor. Burada da aynı kafa geçerli. Şimdi burada trade kartları var. Onları toplayarak, yükselterek çeşitli seviyelerde ilerleyebiliyorsun aslında. Ve oyunda The Wolf of Wall Street'in başarısından ilham aldığını söylüyor. İşte arkadaşlarını davet etme falan filan var, klasik. Şöyle bir bakıp Play Now dediğimiz zaman ilk başta ördekler çıkıyor. Burada konuşuyor ama ben o bölümü geçtim. Kendim biraz oynamaya başladım tabii. Şimdi böyle ekranlar var. Job var, Trading, Chill var, Special var. Yani şimdi şöyle baktığınızda bu ekrandaki bizim çelimsiz ördek zaten. Bizim hani böyle taksi şoföründen alıp işte böyle bir Wall Street'te hedge fonu yöneticisine dönüşecek olan şey, hikaye de bu. Ya bu ekrandaki balansta zaten şey, hani bir coin aslında, ya coin demeyeyim, bir puan aslında. Şimdi kartlar var. Burada mesela aynen Hamster Kombat'ta gibi all var, job, trading, shill var, special var. Mesela ben burada bir tane açıyormuşum şu an. Ben de hani yeni deniyorum bir yandan. İşte açılmamış kartlar var mesela. Şöyle bir bakalım job kısmında. Yani kendi iş dünyasını geliştirmek için bu ördeğin. Ördek sonuçta çelimsiz daha. Daha bir şey bilmiyor. Bu işte hikayesine bakarsan oyunun. Aynen Hamster Kombat'ta olduğu gibi bir e, trade hedge fon yöneticisine dönüşecek yani. Burada tıklayarak falan hikaye bu. Şimdi burada kariyer var. İşte İlk başta a little free time'da bu aralarda ekstra çalışıyorsun. Sonra kapatalım. İşte bunlar her birinin getirisi var. iki yüz tane iki yüz puan getiriyor mesela her saat başı. İşte seller var. Sonra bunu kapatalım. Şöyle yapalım. Administrator var. Bunlar bu mesela iki yüz elli saat, saat başı iki yüz elli puan getiriyor. Aynen Hamster Kombat'ta da öyleydi. Sales Manager var mesela. Regional Manager. Bunlar job kısmında olanlar. Top Manager var. Franchise Office. Ya bunlara hire ediyorsun, işe alıyorsun muhtemelen. Hani hedge fund yöneticisi oluyorsun hikayede. Bunları geliştiriyorsun. İşte kendi ka- şirketini kuruyorsun. Wall Street'te ofisin oluyor falan böyle. Wall Street'te böyle ofis var, havalı falan. dokuz yüz puan getiriyor bu her saat başı. Hedge, işte hedge fund'ın oluyor. Bu da bin getiriyor. E, burası job kısmı, trading kısmı var. İşte trading kısmında online kurslara katılıyorsun. İşte demo account açıyorsun. Future'lar var. İşte trading view görüyorsun. Bunlar her birinin getirdikleri var. Bunları altını çiziyorum. Bu bir oyun sadece. Tıkla geç diyor yani, o kadar. Quants'lar var. Lisanslar var. İşte başka insider'lar var. Scalping var. Başka başka baktığında chill kısmında işte böyle walking, club. Ya her kartın aslında bir getirisi var burada oyun, oyun puanı olarak. Otel var, Porsche var mesela. Basic profit yüzde beş getiriyor. Herhalde şey kendi e, saatlik olarak kendi kazancını yüzde beş ekstra ekliyor. Kendi kazanç derken kendi puanına ekstra yüzde beş ekliyor gibi bir durum var sanırım. İşte special kısmı var buralar. Buralar değişir muhtemelen. Yani günlük şeyler de gelir oyun tutarsa şayet. İşte best friend var mesela. Bu ördek. Tips var. Tipler alıyorsun ya da veriyorsun. Marriage var. İşte evlendiriyorsun <laughs> falan böyle. Evet, yani employee kısmı var. Walking. Bunlar bizim kafa herhalde. Commission. İşte Legendary diyor mesela böyle işte. Onun dışında friend kısmında işte arkadaşlarını tav- davet ediyorsun. Ekstra puan kazanıyorsun. Tasklar kısmında işte Telegram'da bizi takip et. üç arkadaşını davet et. YouTube'da bizi izle. X'te bizi takip et gibi böyle özellikler var. Bunlar da ekstra para, po-, yani para puan. Yani puan para değil, puan getiriyor sadece. Sonra bunlar işte tabii işin şey kısmı şu. Yani bu sonradan ne kadara dönecek? Yani konuşmamız gereken konu aslında şu. Ha, bu sonradan neye dönecek? Yani Hamster Kombat'ta gibi böyle herkes Grandmaster olacak, bilmem ne olacak, bilmem kaç böyle uzun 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 puanlar olacak. Sonra sana on dolar, on beş dolar mı verecek ya da yirmi dolar mı verecek? Ona bakmak lazım. Burada aslında sanırım, sanırım şöyle bir şey var. Şimdi Hamster Kombat aşırı tuttu ya. Öyle aşırı tutan bir oyun değil, tutmuş ama çok aşırı tutmamış bir oyunun peşinde koşmak lazım sanırım. Çünkü abi yani binlerce, milyonlarca oyuncu olunca o airdroplar sonuçta dağıtılıyor. Herkese az düşüyor.
Hani tutmuş olacak ama çok da tutmamış olacak. Hani öyle bir öyle bir denge olması lazım herhalde bu oyunlarda. Tutacak ama çok da tutmayacak. Yani tutacak ama böyle milyonlarca insana da ulaşmayacak ki airdrop'tan sana dişe dokunur bir şeyler gelsin. Her neyse, linklerini açıklama kısmına koyarım. Oradan tıklayıp bakabilirsin. Evet, kendine çok iyi bak. Anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Her zaman her şeyde kendi araştırmanı yap. İçine siniyorsa oyna, yükle, artık ne yapıyorsan. Kendine çok iyi bak. Evet, görüşürüz. Hoşça kal. Bye bye.